Animal Save Türkiye 2018 yılında İstanbul'da kuruldu.
İkinci grubunu 2019'da Ankara'da, üçüncü grubunu 2020'de Eskişehir'de ve dördüncü grubunu 2021'de İzmir'de kurdu.
Amacımız, hissedebilen bütün canlılara borçlu olduğumuz saygıyı gösterdiğimiz etik düzlemde sürdürülebilir bir geleceği hep beraber inşa etmek.
Temel aktivizm yöntemlerimiz arasında vigil, Save Square, toplantılar, söyleşiler, belgesel gösterimleri, Fikrimi Değiştir eylemi ve çeşitli atölyeler yer alıyor.
Her aktivizm biçiminin yeri, zamanı ya da ulaşabileceği kişiler olduğu farkındalığıyla yeni aktivizm biçimlerini destekliyoruz.
Hareketimizin hayvanlar için hayvanlar adına olduğunu her zaman akılda tutuyoruz.
Animal Save Türkiye'de aktif olarak rol almak isteyen ya da etkinliklerde inisiyatif alan tüm ekip üyelerini destekliyoruz.
Hem etkinliklerimizde hem de sosyal medyada dünyayla uyumlu bir biçimde yaşayabileceğimizi gösteren bilimsel gerçekleri paylaşıyoruz.
2021'de Ankara'nın ilk vegan derneği olarak kurulan Yaşamdan Yana Derneği ile güçlerimizi birleştirip çeşitli yerel yönetimler ve sivil toplum kuruluşlarıyla ortaklaşarak vegan mesajın yayılması için çalışıyoruz.
Animal Save Türkiye grupları olarak 2018 yılından beri sevgi ve barış diliyle vegan aktivizm yapıyoruz.